Evet dedim, nötr hattım kopuk. Sen dedi burada ne yaptın hocam dedi. Topraklamayla dedim nötr hattını dedim birleştirdim. Olmaz hocam olmaz dedi. Onu sökeceksin. Niye sökeceğim? Şimdi dedi senin elektrik dönüyor ya dedi. İlk toprağı görüyor dedi. Topraktan gitmeye çalışıyor. Senin topraklama hattın kötü. Gidemiyor, bu sefer gerilimini düşürüyor dedi. Yapma etme gözünü seveyim dedim ya. Onunla alakası yok dedim. Yok hocam yok. Ne olur dedi şeyi kes. Topraklama hattıyla nötrü ayır. Çok ısrar etti. Yani akşam akşam onunla da cebelleşmek istemedim. Tam gittim yan keskiyi elime aldım. Toprakla nötr arasına bağladım. Kabloyu kestim. Evin elektrikleri düzeldi. Tabii elektrikçinin yanına gittim. Süper bir gülümseme var yüzünde. Gördün mü hocam dedi. Dedim akşam akşam seninle uğraşamayacağım. Bu arızayı kimseye de anlatamam ben dedim. Sen en iyisi git. Bir de 20 liramı aldı. Annemle ondan sonra da bir hafta konuşmadık. 2 gün geçti. Direğin üstündeki trafoda, sokak başındaki direğin üstü trafoda bir arıza oldu. TEDAŞ ekipleri geldi, direğe çıktı. Ellerinde küçücük bir lambayla arıza bulmaya çalışıyorlar. Bende de led lamba vardı güçlü. Aldım aşağıdan led lambayla onlara ışık tutmaya çalışıyorum. O ara gelen ekipteki çocuklardan bir tanesi benim öğrenciymiş. Hocam ne yapıyorsun? İyiyim, sen ne yapıyorsun dedim. Muhabbet ederken dedim ki 2 gün önce dedim ne arızası vardı sizin dedim burada. Ya hocam sorma dedi. Telekom dedi çalışma yaparken bizim dedi nötr hattını koparmış. Geldik akşam akşam dedi o nötr hattını bağladık. İşin enteresan yanı şu. Nötr hattı benim apartmandan değil ta TEDAŞ'tan kopuyor. Elektrik işletmesi de böyle bir durumda fazları kesmesi gerekiyordu. Çünkü fazlarda dengesiz gerilim olduğu için alıcılara zarar verebilir. Bunu yapmamışlar. Bunu ben fark ettim. Ve tam yan keskiyi atıp nötrle topraklamayı ayırdığımda TEDAŞ'ın ekipleri de nötr hattını şebekeye verdi. Aynı ana denk geldi. Yani saniye oynar mı arasında zannetmiyorum. Saniye oynamaz. Bu arızayı ben kimseye anlatamam. Yani nötrle toprağı ayırdım, elektrikler geldi şeklindeki çözümü ben kimseye anlatamam. Mantıklı da değil. Bu videoda nötr kopuğu arızasının nasıl tespit edileceği konusunda demin de söylediğim gibi kısa bilgi veriyorum. İnşallah işinize yarar, faydalı olur.